Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz. Gördüğünüz gibi yine güncelleme geldi. Birebir savaş oynamayacağım. Çünkü kaybedeceğimi bildiğim için şimdi hiç lig düşmek istemiyorum. O yüzden 2-2 savaş oynamak istiyorum. Normalde biz şuradaydık. Tabi sezon arttığı için hep düştük. Destan de yani ben oyunu bitirmişim. Yeni karakter gelmeyeceği için şu anda rahatım. Bakın yani. Bu var bir de. Bu arada hileleri mileri sanmayın. İsterseniz Supercell ID yerini de göstereyim. Ama bağlanıldı. Adım 500. Ben gördüğünüz gibi Facebook'a da bağladım. İnanmayanlar için. Klanımız Pro. Klanımıza gelebilirsiniz. Klanımız Pro. Klanda normalde birinciyim. Bu kasmış. Şu 10 seviye. Neyse arkadaşlar hadi başlayalım. Orada arkası da değişmiş, çaktırmayın. Aha geçti. Orada bunu ilk gösterimden yayınlayacağım. Video yollamayacağım çünkü hani siz videosuz kalmayın diye ilk gösterimden yapacağım. Yoksa yapmamın anlamı yok. Hile geldi takıma. Bu kadar hız ne birader? Abi bu ne? Oyun kafayı gitti gece. Bu arada en sevdiğim karakter Cellat. Arkadaşlar bu arada canlı yayından da izleyebilirsiniz. Bu arada yenileceğiz gibi gözüküyor. Çünkü fazla iksirli şeyler kullandığım için. Çünkü nasıl en azından 10 seviye ve güçlü. Bir de 2-2 savaş. Kupa mupa gitmiyor. Arkadaşlar bu arada video biraz suskunum. Adı çok konuşuyorum. Ne suskunum. Bu arada arkadaşımın kanalına abone olmayı unutmayın. Arkadaşım böyle diyor da ama kanalının ismini bilmiyorum. İşte o sıkıntı.
Bu arada yanımda arkadaşım Ahmet var. Ahmet merhaba de.
Merhaba.
Bu arada el salladı. Bay bay diyerek. Hadi vur. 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 Helal. Vur. Ha. Arkadaşlar şöyle tuttuysam bu arada. Hem ustası var, hem gücü var. Abi niye oyalıyorsunuz şu an? Zaten aldım yani. Bu arada 9. arena geldi. Buradan birisi 9. arena. Ha, bizim adam elektrik verdi şimdi. Evet, elektrik çünkü şeyi var. Nerede arkadaşlar? Video biraz uzun olmasın diye herkese bay bay. Ahmet bay bay de.
Bay bay.